Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kısaca sizlerle iki bin yirmi dört yılında fiyatlamalar nasıldı, iki bin yirmi beş yılında kurumların beklentileri nasıl e, şekilleniyor e, ve yıla nasıl başladık? E, bu sorular e, üzerinden e, çok hızlı bir e, yayın paylaşımı yapacağız. iki bin yirmi dört yılında benim takip ettiğim çoklu varlık getirilerine baktığım zaman buradaki tabloda gördüğünüz üzere burada yirmi dört enstrüman endeks var. Bitcoin'in net olarak kazanan olduğunu görüyoruz. Yani bu zaten yani Trump seçilmeseydi eğer bence Fed'e dair beklentiler daha güvercin hale gelecekti ve faiz indirimleri fiyatlamalarıyla oluşacaktı. Trump seçildiği zaman işte orada yapısal tarafta bazı değişiklikler beklentileriyle yaşanmış oldu. Dolayısıyla Bitcoin'in iki bin yirmi dört yılında yükselmesi bence no-brainer, gayet makul bir düşünceydi. E, tabii ki uzun vadeli risklerde bence kuantum hesaplama şirketleri burada önemli bir e, değişken. E, ama iki bin yirmi beş adına e, olumlu beklentiler genel olarak devam ediyor. E, işte yüz binin üzerine çıkıyor, geri geliyor vesaire. Ama en azından e, iki bin yirmi dört yılında yaptığı e, primler e, net olarak göz doldurdu diyebiliriz. E, onun altında doğalgaz var. Yani doğalgaz fiyatları yüzde kırk dört yükselirken Brent petrolün yüzde üç düştüğü bir ortamdayız. E, bu önemli bir ayrışma. Tabii buradaki doğalgaz e, kontratı A B D'deki işlem gören doğalgaz kontratı. Avrupa tarafındaki daha farklı bir enstrüman. Ve işte bu Rusya-Ukrayna haber akışlarının etkilediği taraf daha çok Avrupa kontratı oluyor. Ama ge- geçen sene doğalgaz tarafında da yüzde kırk dörtlük bir e, yükseliş yaşandı. E, onun arkasında üç tane enstrüman altın, S and P beş yüz, gümüş geliyor. Şimdi bu önemli. Yani iki bin yirmi dört senesinde yani değerli metallerde ve A B D piyasalarında pozisyonlanmak çok önemliydi. E, altın işte yanlış hatırlamıyorsam iki bin ondan beri e, en yüksek getiriyi sağlayan senesi. E, gümüşte de keza yüzde yirmi birlik bir yükseliş var. E, ben genel olarak iki bin yirmi beşe dair fiyatlama beklentilerini işte ter-, terminalden baktığım zaman e, gümüşle ilgili çok daha iki bin yirmi beşte bullish e, yorumlar da var. Ama burada tabii e, onun endüstriyel metal özelliği, reel e, tüketimin e, neredeyse, neredeyse yüzde ellisi endüstriyel tarafta geçiyor.
E, işte bunu, buna, e, güneş panellerini de koyabilirsiniz. E, işte batarya sistemlerinde kullanılmasını da koyabilirsiniz vesaire. Yeşil enerji dönüşümü vesaire. Trump sonrası ne kadar tabii heyecan verici bir olay. Bu da ayrı bir tartışma konusu ama, e, genel olarak bir endüstriyel metal özelliği var. E, ve dolayısıyla, e, yani Çin ekonomisinde biraz daha hassasiyeti de var. E, e, bu seneki gidişat o açıdan da önemli olacaktır. Ama gene de, e, değerli metal özelliği, e, tarafı, e, iki bin yirmi beşte de gene, e, bence göz dolduracaktır diye düşünüyorum. Keza altın tarafında da beklentiler, e, gümüş kadar yüksek olmasa da onda da, e, bu sene, e, en azından yükseliş trendinin devamı beklentisi söz konusu. Tabii A B D endeksleri yani globale kıyasla çok daha pozitif ayrıştı. Buna American Exceptionalism denilebilir, e, yapay zeka temasının muhteşem yedili hisselerinin coşturması denebilir. E, yani, e, teknoloji, inovasyon, e, işte yıkıcı teknolojiler tarafında A B D'nin liderliği denebilir. Yani birçok, birçok şey denebilir. E, bu durum yani iki bin yirmi beşte de çok değişmeyecek gibi, e, gözüküyor. En azından A B D'nin globale kıyasla daha iyi ayrışması. Ama şu Çin tarafı enteresan yani, e, iki bin yirmiden sonra ilk defa mesela Çin'in, e, artı bir kapanış yaptığını gördük. yüzde on altılık bir primle kapattı. E, burada Beijing yönetimi, e, ya sentetik bir FED putu yarattı, e, iki bin yirmi dördün sonunda. E, iki bin yirmi beşte de, e, daha fazla ekonomik paket hamleleri, e, göreceğimizi düşünüyorum. Eğer, e, yani bu A B D-Çin ticaret savaşı olayı çok ekselere edilmezse, e, Çin tarafında da bu sene artı bir kapanış görürüz. Eğer ekselere edilirse, e, o zaman, e, zaten genel olarak risk iştahı açısından zor bir, e, sene olacaktır yani. Bunu da hep beraber yirmi Ocak tarihi sonrası, e, daha aktif bir, e, şekilde Trump, e, gündemiyle, e, göreceğiz neyin nasıl şekillendiğini. Yani sadece, e, bu haftada bile Washington Post'tan bir haber geliyor. İşte Universal bir, e, gümrük vergisi olacak ama, e, sadece stratejik sektörlere. O, o zaman ton biraz hafif olacak diye endeksler alınıyor. Dolar endeksi satılıyor. İki ayın en sert satışını yiyor. Ondan sonra Truth Social'da bu yayan, yalanlanıyor. E, bugüne geldiğimiz zaman, e, işte, e, Trump'ın a, e, sıkı yönetim ilan edilmesi <laughs> A B D'de konuşuluyor. Yani resmi kaynaklar, e, bunu, e, doğrulamıyor ama dolar endeksine daha fazla alım geliyor. Neden? Gümrük vergilerini koymayı daha kolaylaştırma adına. E, Bunu seçimlerden önce de paylaşmıştım. A B D Başkanı e, ulusal güvenlik söz konusuysa e, her türlü vergiyi, gümrük ve her türlü gümrük vergisini e, koyabilir. E, yani o tarz şeyleri kolaylaştırmak adına da işte e, bu tarz haber akışları söz konusu olabilir. Her neyse. Gördüğümüz şey ne? Hani geri kalan noktalarda e, yatırım yapılabilir notlu A B D şirket tahvilleri yüzde iki yükselirken yüksek getirili grubun yüzde sekiz yükselmesi. O makasın da oldukça daralmış olması. Bu enteresan bir ayrışmaydı. Ee, ve tabii en kötü tarafta Latin Amerika, Brezilya sağ olsun, gelişmekte olan ülke paraları endeksi ve uzun vadeli e, A B D tahvili. Borsa yatırım fonu. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum. Bugünkü analizi bir açalım. Ya bence şu grafik yani her şeyi özetliyor. Şimdi şu grafikte bizim gördüğümüz şey nedir? Ee, yeşil olan çizgi mevcut A B D on yıllıkları değişimi şeklinde kabul edin. Fed'in faiz indirimine başladığı noktadan itibaren, yani Eylül iki bin yirmi dört itibariyle e, şu işte e, navy blue <laughs> diyebileceğimiz e, renkte geçmiş döngülerde nasıl on yıllıkların, geçmiş e, gevşeme döngülerinde, faiz indirimi döngülerinde de nasıl hareket ettiği. Burada işte faiz indirimleri indirimine başlamadan önce, yani gördüğünüz üzere yani çok birbirine, yani birebir değil ama yakın bir hareket durumu var. Ama indirim sonrası çok net bir ayrışma var. Yani A B D on yıllıkları geçmiş döngülere göre çok daha getiri olarak yükselmiş durumda. Şimdi bu tabii net olarak Trump etkisi, net olarak kırmızı dalga etkisi, net olarak işte mali yapıyla ilgili oluşan risklerin etkisi. E, tahvil piyasası e, işte gridlock dediğimiz olayı sever. Gridlock nedir? E, majör değişikliklerin politika tarafında yapılamaması. E, yapıldığı noktada çünkü yani borçluluğu çok daha arttırabilirsiniz. Bu tabii büyümeyi de pozitif etkileyebilir ama majör değişikliklerde e, maalesef e, geçmiş döngülerde gördüğümüz e, hareketlere kıyasla daha çok daha olumsuz ve negatif bir A B D on yıllığıyla karşılaşıyoruz. Şimdi tabii bunu gösterdikten sonra e, şurada e, Federal Reserve açtığım zaman e, Bugün işte Waller'ın paylaştığı yazı Challenges Facing Central Bankers. Yani burada e, bu yazıyı da e, işte daha yeni geldiği için tam olarak okuyamadım. Sadece özet, haberde özetlerini okudum. Bir okumam da lazım. Ama burada belirtilen <laughs> benim anladığım kadarıyla gümrük vergilerinin enflasyon tarafında çok ciddi bir risk faktörü olmayacağından bahsediyor. Bu çok enteresan olur eğer bu varsa, haberde gördüm çünkü böyle bir haber geçti. Haber yanlışsa tamam, ona bir şey diyemem. Ama o, o cümle bunun içinde varsa e, bu tabii Fed'in nokta grafiğini ve ekonomik beklentilerini Aralık ayında açıkladı. O tarafı da sorgulanmasına sebebiyet verir ve hatta tutanaklar, bugün açıklanacak tutanaklarda da bullish bir ortam görmemize sebep olur. Bakalım görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Her neyse, bu yazıdan benim çıkardığım şey artık A B D on yıllıklarını şuradan açalım. A B D on yıllıklarını U S G G on dediğimiz zaman geldiği noktada <laughs> demek ki benim artık e, bu sene e, laptop da e, baştan e, kendini bıraktı. Benim anladığım A B D on yıllıklarının geldiği noktadan dört yetmişten yani FED <laughs> üyeleri de biraz herhalde rahatsız olmaya başladı yani. Yani <laughs> neyse, her neyse. Sonuç olarak Waller'ın yazısında haber, haber özeti olarak geçtiğinde faiz indirimlerinin devam edeceğinden de bahsediyor. Asıl önemli olan nokta da o zaten. E, ama Temmuz ayında ilk indirim fiyatlanmaya devam ediyor. Şimdi Avrupa tarafına baktığımda yani yılın ilk yarısında üç indirim durumu söz konusu. Euro, <laughs> Euro dolara baktığım zaman şurayı açalım ki G harfini parçalamışız. Şunu açtığım zaman yani Eylül ayı ile beraber şu gidişata bakın. Yani Trump'ın seçilmesi sonrası zaten daha da beter bir <laughs> düşüşe girmiş durumda. bir sıfır üç seviyesindeyiz. Peki. Genel olarak geçen seneki fiyatlamalar ve işte bu seneye başlangıcını birleştirdiği noktalar vesaire bu şekilde özetlenebilir. Şuradan devam edelim. Şuradan e, atladığım, kaçırdığım, şunu da şöyle uzaklaştıralım. Ha. Bir şey var mı diye bakalım. Evet, genel olarak belirtmek istediklerim bunlardı zaten geçen seneki fiyatlamalarda. Şimdi iki bin yirmi beşe dair Yazı nerede acaba? Hı. iki bin yirmi beşe dair Bloomberg'un çok güzel bir kolu oldu. Ee, İşte bir to- e, telekonferansı oldu. elliye yakın kurumun raporlarını özetlediği vesaire. Market Outlooks iki bin yirmi beş. Yani bu koldan benim notlarım da şu şekilde. Ana nokta Trump politikaları ve Trump belirsizliği. Yani adam domine ediyor. Bütün outlook'ları domine ediyor. Ama e, yani bu belirsizlikler nedir dersek işte gümrük vergileri, deregülasyonlar, vergi indirimi, göçmenlik politikaları. Mesela göçmenlik politikası dönüp dolaşıp e, işsizlik oranını da etkileyen bir şey. E, yani e, unregistered workers diye bir kalem var. Ve e, mesela siz deport sürecine başladığınız zaman e, bunun e, işsizlik oranı üzerinde de bir etkisi olacak. Yani onu aktarmak istiyorum. E, dolayısıyla e, geçtiğimiz iki yıldan <laughs> ne kadar farklı bir yıla geldiğimizde net olarak ortada. Saying and doing are two different things. Yani bu net olarak belirtiliyor. Bakalım e, haber kaynakları farklı farklı noktalardan farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Benim onlardan çıkardığım şey şu, hazır aklımdayken daha sonra unutuyorum paylaşmak istediğim. Volatilite endeksi V I X tarafında, yani şu anda da on dokuz seviyelerindeyiz. Ee, yani geçtiğimiz iki seneye göre bence daha yüksek bir bantta trade edeceğiz. Yani mesela örnek veriyorum, e, işte e, seçimlerden hemen sonra işte her şey çok güzel olacak diye bir enteresan düşünceyle on beş seviyeleri, hatta şuralarda on ikiler vesaire görülmüştü. Ama asıl yani iki bin yirmi dördün şuralarına gidersek on birler, on ikiler, yani iki bin yirmi dördün genelinde şuradaki işte, e, Japonya tarafındaki olaylar olmadan önce ama iki bin yirmi dördün genelinde ve iki bin yirmi üçün genelinde yani daha düşük bir volatilite, e, durumu söz konusuydu. Mesela şu iki bin yirmi üçte bölgesel bankacılık krizinin olduğu zaman. Her neyse, iki bin yirmi beşte biraz daha yüksek bir seyirde bence platoda işlemler görülecek. Ama bu tabii ki net olarak hisse piyasası kötü bir yo-, demek de değil. Ee, daha çok hala bütün varlıklar, e, çoklu varlık düşüncesinde tabii bunların korelasyonları ve nedensellik ilişkileri önemlidir. Ama şu anda herkes kendi başına takılmaya devam ediyor. Yani dört yetmişe gelen A B D on yıllığı dönüp dolaşıp mesela Nasdaq yüze çok ciddi bir etki yaratmıyor. Ama mesela gidip iki sene önceyi konuşsak bunun yarattığı zamanlardan da bahsedebiliriz. Ama şu anda herkes kendi başına, yani öyle söyleyeyim size. Ee, neyse, iki bin yirmi beşte daha yüksek bir volatilitede bence işlemler geçecek. Onu aktarmak istedim sadece. Devam edelim.
Trump ve Kongre ilişkisi çok net değil dediler. Bu önemli. Yani vergi indirimleri açısından bu tabii oldukça önemli bir şey. E bunu da niye belirtiyorlar? A B D on yıllıklarının geldiği seviyeler ve mali yapı düşünüldüğünde Cumhuriyetçilerin hepsi acaba bu kurumlar vergisinin indirilmesine okey olur mu sorusuna net bir evet cevabı, kesinlikle evet cevabı çıkmadı yani bu kolda. Ne noktada uzun vadeli tahvil getirileri artık hisse piyasasını rahatsız edecek? Bu da inanılmaz bir soru. Yani dört yediye geldik işte. beşte mi, beş ikide mi, beş beşte mi? Yani e, daha demin on yıllıklarla FED döngüsü grafiğini de gösterdim. Ne kadar enteresan bir ayrışım oldu. Her neyse. Herkesin ortak düşündüğü konu American Exceptionalism. Yani A B D bu senede olumlu ayrışacak diyorlar. Bence önemli bir e, değer ve önemli bir e, nokta ve gerçekten iyi bir değerde olacak gibi gözüküyor. Yani mesela bugün ben e, Avrupa tarafında e, A S M L için bir işlem fikri paylaştım ama onu çok stratejik bir şirket olarak gördüğümden ötürü paylaşıyorum. E, işte yani neyse şimdi ona da girmeyelim, daha sonra konudan konuya atlıyor o şeklinde oluyor. Yani neyse. Dolar endeksine dair görüşler genelde olumlu. E, ama bunu A B D ekonomisinin globale kıyasla daha olumlu ayrışacağı ve A B D mali yapısının daha iyileşeceği çerçevesinde yazıp çiziyorlar. İşte gümrük vergileri ne kadar arttırılırsa dolar endeksi o kadar pozitif fiyatlama dinamiğinde olur şeklinde bahsediliyor. Ee, A B D'nin büyümesi için üç, üçüncü çeyrek iyiydi. dördüncü çeyrek için artan sorumlu krediler nasıl etki yapacak? Şimdi tabii gelecek haftadan itibaren A B D banka on beş Ocak tarihiyle itibaren J P Morgan bilançosunu açıklayacak. Sadece J P Morgan değil, A B D bankaların bilançolarını açıklamaya başlayacaklar. Ve orada bir outlook'lar da verecekler. Kendi görünümlerinden de bahsedecekler. Bu tabii oldukça önemli olacak. Ee, bir enteresan nokta, yani büyümeyle ilgili. Şimdi Trump döneminde mali yardımlar azalacak. Yani bu, bu bir realite olacak. Ee, Biden döneminde fiscal expansion gerçekten net olarak ortadaydı. Dodge, Doge etkisiyle mali tarafta açık azalsa bile tüketime olumsuz etki gelecek mi? Yani <laughs> bunu, bunu da düşünmek lazım. A B D bankaları daha demin belirttim. Nasıl, nasıl bir tüketim öngörecekler? Yani burada tüketimin nasıl evrileceği önemli bir e, soru işareti. E, yani genelde e, işte şu olur bu olur denmesinden çok doğru soruların sorulabildiği outlook'lar karşımıza çıkıyor. Yani biz, yani ben yani e, genel olarak bizim yatırımcılar bunu çok sevmez. Yani doğru soruyu sormak değil, ne olacağının söylenmesi daha mantıklı gelir tabii.
Ee, ama yani iki bin yirmi beş doğru sorunun sorulması gereken bir yıl. Doğru soruların daha doğrusu sorulması gereken bir yıl. Yapay zeka temasında bir iki kötü bilanço alsak trend değişir mi? Bakın bu önemliydi. Genel kanı hayır, alım fırsatı olarak değerlendirildi deniyor. Ee, yani yıla da başladığımızda genel olarak yapay zeka temasının çok olumlu bir fiyatlamayla başladığını görüyoruz. İşte ama yani haber akışı da bunu destekliyor. Microsoft'un mesela seksen milyar dolarlık bir rakamı, yani ne demek istiyorum? Bunu rakamlaştıralım arkadaşlar. Şuradan Microsoft'u açalım. F A. Şimdi mali yıl olarak iki bin yirmi beş mali yılında piyasa beklentisi CAPEX'in altmış iki milyar dolar olması. iki bin yirmi beş mali yıl bu arada Haziran sonunda bitiyor. Şimdiye kadar bir çeyreğini açıkladı. Onda da on beş milyar dolara yakın bir CAPEX, ser-, e, sermaye yatırım, sermaye harcaması durumu söz konusu. E, şimdi şu rakamın seksen milyar olabileceğinden bahsediliyor. Bu tabii dönüp dolaşıp gerek Nvidia, gerek T S M C, e, gerek A S M L, yani bütün universe'e pozitif yarayabilecek bir değişken. Bir de üzerine Foxconn tarafından olumlu bir Aralık ayı rakamı açıklandı. Öyle olunca yapay zeka teması çok hızlı bir şekilde yıla başladı. Nvidia'da zaten yeni bir rekorla, kapanış rekoruyla, yani G harfi gerçekten gitmiş. Yeni bir kapanış rek-, rekoruyla, e, yeni yılda ilk fiyatlamayı gördü şuradaki. Ondan sonra dün şu hareketi gördük. Dün de tık diye elli günlüğüne kadar, e, geri çekti. Dolayısıyla yani bir iki kötü bilanço trend dönüş-, dönüşümüne sebep olmaz yorumu, e, çıktı. E, yani genel olarak beklenti S and P beş yüzde iki bin beş beklentileri yüzde on yüzde yirmi arasında. Benim gördüğüm en son tabloda yüzde on iki civarındaydı. Uber en son en güncel, yani A S M L'den önce Uber'i yazmıştım. O zaten iki üç günde yüzde on yapmış bile oldu yani. Her neyse. Hele ki şimdi şuradan bahsedeceğim şey, e, e, altta mı yaptık? Bakayım yapay zeka ile. Heh. Veri merkezlerine enerji sağlama konusunda nükleer enerji teması, yani Vistra, Constellation Energy, Oklo, e, Nano <laughs> Enerji, e, işte NuScale falan filan hepsi zaten yani roketleyerek girdi seneye. E, bu nükleer enerji teması veri merkezlerini besleme konusunda bayağı iyi bir, e, başlangıç yaptı. Devamı gelir mi? O da ayrı bir konu tabii ama en azından başlangıç pozitif oldu. Ee, Ocak ayında işte J P Morgan bilanço, Trump'ın yeni yemin töreni, Ocak sonuna doğru açıklanmaya başlanacak teknoloji bilançoları. Yani İşte yakın vadede şirket bilançoları ve Trump ile şekillenecek noktasına getiriyorlar. Yani burada tabii şu tra-, e, yemin törenine Xi Jinping gelecek mi gelmeyecek mi? O bence önemli bir ayrıntı olacaktır. Almanya ile ilgili genel olarak beklentiler hiç iyi değil arkadaşlar. E, zaten en son bir de kitap çıkmış. Onu da aldık ama yani vakit ayırıp okumak istiyorum. Yapay zeka kitaplarından <laughs> pek vakit kalmıyor ama e, işte iki bin yirmi dördün sonunda Kaput diye ismi de güzel. Genel olarak Almanya ile ilgili beklentiler çok tatlı e, değil. Yani işte gümrük vergilerinin ne kadar olacağı global ekonomi adına önemli. İşte lüks tüketim hisselerinin içindeki e, gidişatında olan hassasiyet. E, F E D için tekrardan faiz artışı vesaire tarzı yorumlar hiç duymadım. Bu önemli. Gö-, gevşeme döngüsü tonu ise gümrük vergileri tarafından olacak. Enflasyon riskleriyle şekillenecek. Waller'a bakacak olursak o konuşmanın da tamamını okumak lazım tabii. Hemen yani gelir gelmez ben işte şeye girdim şu anda. Çekime girdim. Ee, her neyse e, sürecin devam edeceğinden bahsediyor. Bunlar da böyle diyor. Burada önemli ve sürpriz olabilecek bir detay bence. Ee, ilk yarı içinde faiz indirimleri tarafı olmasa bile bilanço azalım sürecinin sonlanması olabilir. O da önemli. Yani ben rakamlara en son baktığımda e, artık e, bilanço büyüklüğünün gayri safi yurt içi hasılaya olan oranı ya da te-, bilanço büyüklüğünün tepe noktadan e, yaptığı düzeltme, düş, düşme oranı, düzeltmeden kasıt gerileme e, oranı, e, yani buralarda artık ya da işte tabii daha bunun asıl teknik bakılması gereken şey e, bankacılık sektörüyle ilgili rezervler miktarı vesaire. Bunlar artık e, yani yılın ilk yarısında e, bilanço azalım sürecinin sonlanabileceği konusunda umut veriyor. E, bakalım o bir yeni bir hikaye yaratabilecek mi? E, bunlar biraz daha yaratılabilir şekline getiriyorlar. E, ama bu daha böyle hafif geçti, onu söyleyebilirim. Yani benim beni daha heyecanlandırdı. Bu genel olarak konuşulmayan bir şey olduğu için her neyse. Veri merkezleri tarafını e, belirttik. Güçlenen dolar endeksinin gelişmekte olan piyasalar üzerindeki olumsuz etkisi ve kripto tarafında da yeni B Y F olay, e, onayları heyecan yaratabilir diyor. X R P, Solana vesaire. E, Outlook'lar Bitcoin için genel olarak bullish arkadaşlar. E, onu söyledikten sonra e, yani şeyi de belirttim, e, yeni yıla nasıl başladığımızı genel olarak konuşma e, içinde. Dolayısıyla daha da fazla vaktinizi almayayım. Şu grafikle e, kapanışı yapalım. E, A B D on yıllıklarının geçmiş döngülerden Trump ve e, Cumhuriyetçi Parti kırmızı dalga ile nasıl ayrıştığının net olarak göstergesi şeklinde görebildiğiniz grafik. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.